Aman desinler, desinler, şeker yesinler. Şu kız bana yanlış desinler. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerim köylerinde yandım da vur.
Ya bak çekecek ya, sıkıştıracak zaten. Ne var ne? Ne oldu?
Helal kötü amca.
Ya yalan konuştum sen. Dışarı çıkma be ya. Krizine sıkıştıracak, dışarı tutma boşuna.
Beni iste baba, ay şeker olur. Beni iste bana, yandım şeker olur. Döktür haydi bakalım. Kesik çayır içilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan istiyorlar, seven yardan kesilir mi? Aman desinler, desinler, şeker yesinler. Şu kız bana yanlış desinler. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerim memleketime yandım kaldım. Arama yolum giderim, yar yanıma giderim.
Sevgili büyüklerim, hepinize hayırlı akşamlar. Böyle bir güzel günde askerlerimizi eğlendirmek için abilerimiz, bacılarımız, annelerimiz. Annelerimiz deyince Çanakkale'ye giden abilerimiz ve kardeşlerimiz bilir. Çanakkale gerçekten Türk tarihinin geçilmez en çetin savaşlarından biri yaşanmıştır. Askerin asker oluşu, askerin disiplin oluşu burada dünya tarihine yazmıştır. Ben bu asker kardeşlerimizi askerlik süreleri içerisinde hepsini görevlerinde dikkatli, komutanlarına saygılı ve hayırlı tezkerelerle içimize dönmesini diliyorum. Yalnız kendilerine bir armağanım olacaktır. İl Genel Meclisi Başkanlığımızın yapmış olduğu tişörtleri kendilerine takdim edecektim. Askerler hepiniz buraya. Üzerlerinde ben tişörtünü almak üzere Reşit Çatru, Dursun Özdoğan, Şaban Malkoç, Şaban Kılık, İdris Apak, Yusuf Talay, Samet Başak. Bu 83'e 86'ya 3 askerlerimizi ben tekrar hayırlı tezkereler ve aramızda görmek ister. Geçmişimizde bir atasözü vardır. Eğer yılı düşünüyorsan reçberlik yap, asır yarım asır düşünüyorsan meyve ve fidan yetiştir. 100 asırı bir asırı düşünürsen yani insan eriştir derler. Eğer bu askerlerimizin en iyi şekilde vatanı görevlerini yapmakta olduklarına hepimiz eminiz. Ben tekrar sağlıklı ve sıhhatli ilçemize dönmesini diler. Bu arada bizi eğlendirmeye gelen Nezir Bey'e de arkadaşımıza hatıra olaraktan Bursa İl Genel Meclisi tişörtünü veriyorum saygılarımla.
Teşekkür ederim. Evet, ben de bu güzel jestinden dolayı İl Genel Meclisi üyesi kardeşimizi çok tebrik ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ben de şu anda oyun oynayacağız. Beraber gençlerimizle, askere giden gençlerimizle İlyas Bey'imizi oyuna bekliyoruz. Evet, coşkuyla şöyle alkışlar mıyız efendim?
Bir elimde sarımsak, sarım sarım sarımsak, masamadım üstünde, üstünde üstünde. İçim içim ayırsak, içim içim ayırsak, aman aman!
Döktür haydi bakalım.